Kıymetli meslektaşlarım, sevgili arkadaşlarım, hepinizi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Yargıda Birlik Platformu'nun HSYK üyelik adayları geçen hafta açıklandı. Açıklanan listede adı geçen adaylardan birisi olarak huzurlarınızda bulunuyorum. Ve öncelikle kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. 1966 yılında Malatya'da doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Malatya'da tamamladıktan sonra 1986 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. 1990 yılında mezun olup 92 yılında adli yargı hakimlik stajına başladım ve 1994 yılında tamamlayıp 95'te Karabük Cumhuriyet Savcısı olarak kura çekip görevime başladım. 1998 yılında da Kozluk Cumhuriyet Savcılığı görevinde bulundum. 2001 yılında atandığım Yargıtay Tetkik Hakimliği görevini halen sürdürmekteyim. Değerli arkadaşlarım, benim için sizlerin, hakim ve savcı meslektaşlarımın ilgisine mazhar olmak büyük bir onurdur. Her zaman sizlerin bu ilgisine layık olacağımın bilinmesini isterim. Ve asıl olan hakimlik ve savcılıktır. Yargıdaki diğer görevler hakim ve savcıların daha adaletli kararlar vermesini sağlamaya hizmet eder. Her birimiz gerek hukuk fakültesine kaydımızı yaptırırken ve gerekse mesleğimize ilk adımlarımızı atarken ne güzel ne büyük ideallere sahiptik. Adalet dağıtmak, adaleti gerçekleştirmek. Bu ideallerimizi, bu hayallerimizi hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Hakimlik ve savcılık sadece bir meslek değildir. Tarihin her döneminde ayrı statüsü olan görevlerdir. Her çağda ve her zaman toplum yargı mensuplarını daha farklı değerlendirmiş, yargıçlık mesleğine ve yargıçlara daha yüksek bir yer vermiştir. Toplum nezdinde bir kişinin hakim ve savcı olması, sadece bu unvanı taşıması, saygı ve güvene mazhar olması için yeterlidir. Böyle bir mesleğin mensubu olmaktan gurur duyuyorum. Ne acıdır ki bir süreden beri mesleğimiz milletimizin gözünde itibar kaybına uğramıştır. Bunun nedenleri üzerinde durmak, gerek bizler ve gerekse adına görev yaptığımız milletimiz için hayati bir sorun olarak önümüzde durmaktadır.
Böyle bir kanaatin yerleşmiş olması icra ettiğimiz mesleğin yüceliğine yakışmamaktadır. Ülkemizin herhangi bir yerinde bir yurttaşımızın Türkiye'de yargıçlar var demesini sağlamak bizlerin yükümlülüğüdür. Milletimize karşı borcumuzdur. Değerli arkadaşlarım, bir hakimin, bir savcının görevini ifa ederken kendisine esas alacağı ölçü nedir? Hukukun üstünlüğü, hakimin bağımsızlığı ve tarafsızlığı. Bunun dışında bir ölçü kabul edilemez. Hukuk herkesin nihai sığınağıdır ve varlığı herkese güven vermelidir. Bizler bunu sağlamakla yükümlüyüz. Herkes deyimi gerçek anlamda herkesi kapsamalıdır. Kendi arasında ayrımcılık yapan hukukçular topluma nasıl güven verecekler? Bir grubun, bir topluluğun mensubu olup bu topluluğun söylemleri doğrultusunda hareket etmek mesleğimize yapılacak en büyük kötülüktür. Bir hakimin, bir savcının hukuku ve adaleti tarafsız ve bağımsız bir şekilde gerçekleştirmek dışında bir amacı da olmamalıdır. Mesleğimiz üzerindeki bu olumsuz havayı dağıtmak, tarafsız ve bağımsız, hukuka ve vicdana uygun şekilde yürütmek, milletimiz adına ve milletimize yakışır şekilde icra etmek zorundayız. Bu çerçevede kamuoyunda oluşmuş olan, mesleğimize yakışmayan kanaati yıkmak ve yeniden milletimiz nezdindeki itibarını yükseltmemiz gerekmektedir. Bu anlayış çerçevesinde Yargıda Birlik Platformu tarafından tespit edilmiş olan HSYK adayları olarak bizler bu göreve talibiz ve bu amaçları gerçekleştirmek üzere sizlerin desteklerini istiyoruz. Ve bizler kişiye ve zamana göre değil, her zaman herkes için adaleti gözeten, bağımsızlık, tarafsızlık ve objektifliği tüm çalışmalarında benimseyen, zümre hakimiyetine izin vermeyen, mesleki kıdem, ehliyet ve liyakati dikkate alan, zedelenen çalışma barışını yeniden tesis etmeyi amaç edinen, görünüşte değil, esasta şeffaf olan, hesap verme mekanizmalarını işleten, ulaşılabilir, eleştirilere açık ve taleplere duyarlı, ilkelerinden ödün vermeyen bir yargı için Yargıda Birlik Platformu adayları olarak bu göreve talibiz.
Yargı ele geçirilecek bir yer değildir. Yargı millet adına ve millete yakışır şekilde görev yapılacak bir yerdir. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu öncelikle hakim ve savcıların sadece hukukun üstünlüğü ilkesiyle bağlı, tarafsız ve bağımsız bir şekilde görev yapmalarını sağlamalıdır. Unutmamalıyız ki beyaz renk kir götürmez ve Yunus'un diliyle dağ ne kadar yüce olsa yol onun üstünden geçer. Hepinize tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum.